Ülseratif kolit hastasıyım. İlk ülseratif kolit hastası otuz otuz beş yıl önce Hollanda'da. O zamanlar Almanya'daydım. Ee, vatandaş beni aradı. Ben buraya çalışmak için geldim ama beş altı yıldır çalışamıyorum. on beş yıldır ülseratif kolit hastası. beş altı yıldır da çalışamıyor, sokağa bile çıkamıyor. Sokağa mecbur kalır da çıkmak isterse yedi sekiz saat hiçbir şey yemiyor, içmiyor. Hemen lavaboya gitmesi lazım çünkü. Kanaması var. Kullanmış olduğu ilaçların hepsi zarar vermiş. Hiçbirisi fayda etmemiş. Hallederiz dedim. Ya nasıl halledeceğim? Ya hallederiz. Sorun yok. Evet, o zaman sadece zencemay vardı. Zencemay yani iksir gönderdim. Bir de çoban çantası çayı iç dedim. Bu kadar. Bitti gitti. Ama altı ay kullandı. O bir günde iki günde değil. altı ay sonra hiçbir rahatsızlık kalmadı. Şimdi çoban çantası seti var bizde. Geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. Ee, yok burada, yok burada. Evet, sorun değil. Tedavi ederiz. Ülseratif kolit, Crohn, Morbus Crohn, İ B S, çölyak. <clears throat> Hiçbiri sorun değil. Sadece bizim ürünleri kullanırken boğazınıza dikkat edeceksiniz. Sağlıklı besleneceksiniz, o kadar.